Yok. Milliyetçilik nedir? Türk milliyetçiliği nedir? Vatanını, milletini özünden çok sevmektir. Evet. He. Ülkesi için gerekirse ölmek, gerekirse öldürmektir. Evet. Biz devletimiz için ölürüz, öldürürüz. E, evet. Ne bu? Milliyetçilik. Masal anlatıyorsunuz. Türk milliyetçisiyim dediği için benim çocuğum İstanbul'da dans etmeyecek. İzmir'de zeybek oynamayacak. Antalya'da denize girmeyecek. Madrid, Marmaris'te, Bodrum'da eğlenmeyecek. E onlar milliyetçi değil mi? Gidip benim çocuğum Hakkari'de, El-Bab'ta, Şırnak'ta, Cizre'de ölecek. Yok öyle Türk milliyetçiliği. Bu yalanlarla bu çocukları uyuttunuz. Bu çocukları kullandınız. Vatan, millet, devlet, Allah, kitap. Evet. İstanbul'da başkası eğlenecek. He? İzmir'de başkası rakı içecek. Marmaris'te, Bodrum'da başkası denize girecek. Hesabını benim çocuklarım ödeyecek. Yok böyle Türk milliyetçiliği. İstanbul'da kim dans ediyorsa, İzmir'de kim denize giriyorsa, Marmaris'te, Bodrum'da kim eğleniyorsa Şırnak için, Hakkari için, El-Bab için o gidip şehit olacak. O can verecek, o mücadele edecek. Ama ölmeye gelince benim çocuklarım gidecek. He? Devlet yönetmeye gelince, rantı paylaşmaya gelince, gezmeye, eğlenmeye gelince senin çocukların eğlenecek. Böyle Türk milliyetçiliği yok. Milletimi uyarıyorum, çocuklarımı da uyarıyorum. İstanbul'da bizim, Ankara'da bizim, İzmir'de bizim, Marmaris, Bodrum'da bizim. Böyle Türk milliyetçiliği yok kardeşim. Biz bu vatanın her yeri için varız.